Sahbihi sellem. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi euzu bike min hemezati'ş-şeyatin. Ve euzu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. An Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu teala anh قال قال Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem La tekumus sa'atu hatta yahruca kavmun ye'kulûne bielsinetihim kema te'kulul bekaru bielsinetiha. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri meclisimizi Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyetini teşrif buyurduğu meclislere ilhak eylesin. Hadis-i şerifleriyle bizleri amel etmeye muvaffak eylesin. Cümlemizin niyetlerimizi halis, amellerimizi salih eylesin. Allah Teala bu fitne fesat içerisinde ayete, hadise kimsenin değer vermediği zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine değer vererek onları dinlemek üzere gelen siz cemaatimizi de Allah Teala dünya ahiret ikram eylesin. Değerinizi artırsın, kıymetinizi artırsın, dünya ahiret saadetinizi tamamlasın. Amin. Kıyamet alametleriyle ilgili derslerimiz devam ediyor. Hadis-i şeriflerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığımız, şu anda içine düştüğümüz olayları, yaşadığımız hadiseleri beyan ediyor. Ancak tabii yakın bir zaman sonra büyük alametlere geçeceğiz. Kısa birkaç dersten sonra büyük alametlere geçeceğiz inşallah. Ancak şu anda içinde yaşadığımız alametlerden de bahsetmeden edemiyoruz. Çok hadis-i şerif var. Bazılarında tekrar olmakla beraber tekrarda da fayda var. Ayetlerde de hadislerde de bazı meseleler birkaç kere geçer. Bunda ne var? Zihinlere yerleştirme var, tespit var, güzel anlatma var, değişik yönleriyle konuyu ele alma var. Onun için hadis-i şeriflerden nasibimiz olsun. Yani hepsini duyalım diyoruz. Bu bakımdan bazı hadis-i şerifleri demeden edemiyoruz. Hiçbirini boş geçmeyelim diyoruz. Böylece sırayla devam ediyoruz. İnşallah. Tabii sizler de bundan sonra neler olacağını çok merak ediyorsunuz. Yani kıyamet alametlerinden henüz çıkmamış, çıkmak üzere beklenen büyük alametleri hepimiz merak ediyoruz tabii. O büyük alametlerle ilgili geniş sohbetler olacak inşallah. Ve bu hususlar Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bu hadislerle imanımızı artırsın. İmanımızın nurunu artırsın. Kuvvetini artırsın. Çünkü bir adam var, ben peygambere inandım diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ama kaç hadis duymuş? 3 tane, 5 tane, 10 tane. Bir adam var 1000 tane, 10.000 tane, 20.000 tane hadis duymuş. Tabi bunların imanının nur bakımından farkı vardır. Ha bir adam var, ben Kur'an'a inandım diyor ama Kur'an'dan bir ayet bilmiyor. Biz buna da Müslüman diyoruz. Ama bir adam da var ki Kur'an-ı Kerim'den bir ayet biliyor, iki ayet biliyor, üç ayet biliyor. Böylece tüm ayetleri bilenin imanının nuruyla bir ayet, iki ayet bilenin nuru bir midir? Derece bakımından bir midir? İkra, verka ve rattil kema kunte turattilu fid dünya. Hadis-i şerifte yukallu sahibil Kur'an, Kur'an sahibi olan, hafız olan, alim olanlara ne denecek? Oku bir ayet, yüksel bir derece. Ve rattil kema kunte turattilu fid dünya. Dünyada tane tane güzel güzel okuyordun ya, öyle oku hiç. Telaşa kapılma. Ahiret Kur'an'ın hüküm süreceği yerdir. Dünyada bütün batıllar konuşuyor. Ama ahirette sırf Kur'an konuşacak. Hakem Kur'an, kitap Kur'an, hepimizin mahkeme-i kübrada kararı Kur'an'a göre verilecek. Biz şimdiden o Kur'an'a sahip olalım. Yarın ahirette hesabımız kolay olsun. Oku. Fe inne ahire derecetike inde ahire ayetin tekru biha. Son derece, cennette 6600 küsur derece var. Aded derece cennet ve adedi ayet Kur'an. Kur'an ayetleri kadar dereceler var. Son derece neye göre belirlenecek? Son okuduğun ayete göre belirlenecek. Kaç ayet okuyorsan o kadar. Onun için sizin gibi bu ilim meclislerine, sohbetlere iştirak edenlerin dinledikleri ayetler hep nur olacak. Men istema'a ila ayetin min kitâbillâhi kânet lehu nuran ve dereceten yevmel kıyameti. Hadis-i şerifte bir ayet dinleyen, bir hadis dinleyen, o dinlediği ayet hadis, çünkü hadisler de vahiydir. Hepsi nur olacak, kıyamet günü derece olacak. Mizanına konacak, kabirde nur mezarını aydınlatacak. Bunlar tabii onun için geliyorsunuz inşallah. Bundan sonra da Allah devam, sebat, istikamet nasip etsin. Kaymaktan, caymaktan, şüphelere, vesveselere kapılmaktan muhafaza etsin. Amin. Tabii ki her sohbet meclisi de ilim meclisi olmayabilir. Çünkü neden? Bir sohbetin Seviyesi, kalitesi, kazandırdığı ecri sevabı, mükafatı, yani bu kadar ilim meclisleri hakkında rivayet edilen faziletlere mutabık olup olmadığı, uygun düşüp düşmediği neye göre tespit ediliyor? O sohbette geçen ayet ve hadis sayısına göre. Ama bana göre, bana göre, bana göre dediğin zaman böyle bir hocalık yoktur. Şimdi bazı hocalar var, ben duyuyorum. Bayağı da popüler olmuşlar. Tefsir dersleri veriyorlar. Binlerce insanlar dinliyorlar, televizyon kuruyorlar, bir şey yapıyorlar ama İmam-ı Azam şöyle dedi, İmam Şafii böyle dedi, Ahmed bin Hanbel böyle dedi, İmam Malik şöyle dedi. Evet ama bana göre, bu dördünü saydıktan sonra sana göre ne oluyor? Adam şimdi vaaz ediyor, ders veriyor. Ne diyor? 3'ten 9'a dersen diyor, efendim boş ol veya 3 kere peş peşe boş ol dersen, bir mecliste bir kere de ayaküstü, bir nefeste neyse bir yerde 3 kere boş ol veya 3'ten 9'a boş ol dersen kaç talak gider? He? Hepsi birden gider. İmam-ı Azam'a göre de gider, İmam Şafii'ye göre gider, hepsi dört mezhebe göre gider. İbn-i Teymiye ne diyor? İbn-i Teymiye'nin çok yanlış işleri var İbn-i Teymiye. Görüşleri yanlış. Diyor ki, üçü bir sayılır, nikah devam eder. Öyle bir tehlike ki bu, üç gittiği anda nikah biter. Bittikten sonraki ilişkiler nereye girer? Zinaya girer. Bir İbn-i Teymiye atmış bir şey ortaya. Kimse buna kabul eden bir alim yok. El-Hüccetü Dâmiga. Mehmet Emin Er Hoca Efendi buraya geldik 90 yaşında, tanıdınız? Türkiye'deki fıkıh otoritelerindendir. Onun kitabı var Arapça. El-Hüccetü Dâmiga. Adamın beynini patlatacak kuvvetli delil adında yani bu eser. 3 kere talak konuşulursa, 3 kere boş ol lafı kaç sayılır? 3 sayılır. Asla bir sayılmaz. Şimdi adam kalkıyor ne diyor? Bana göre. Ne olacak şimdi sana göre? Şimdi bana göre evlilik çok kutsal bir müessesedir. Madem kutsal müessesedir, adam da ağzına sahip olsun. Efendim, yuva dağılmasın, çok kötü bir şeydir. Çoluk çocuk da perişan olmasın. Ne olacak o zaman? Üçü bir sayalım. Allah Allah! Sana göre din olmaz. Sen eshab-ı tercihten bile olamazsın. Eshab-ı tercih ne demek? Eshab-ı tercih demek, yani İmam-ı Azam şöyle dedi, İmam Ebu Yusuf böyle dedi, İmam Muhammed böyle dedi, İmam Züfer şöyle dedi. Bunların arasında hangi görüşü tercih edelim? 4 görüş var Hanefi mezhebinde bir konuda.
Bunu tercih etmek için de ne olman lazım? İmam-ı Tahavi olman lazım, Tahtavi olman lazım. Halebi bile yetişmiyor o işe. Yani koca eser sahipleri bile tercih edecek durumda değiller. Bugün sen ben asla tercih sebebi değiliz. Orada demişler ki müftü abi budur, fetva buna göre verilir vesaire. E şimdi sen kim oluyorsun? Nereden çıkıyorsun? Bana göre şöyle, şuna göre böyle. E bunlar da şimdi sohbet yapıyorlar. Millet de diyor biz tefsir dersine katılıyoruz. E tefsir dersine katılıyorsun ama tefsir dersinde zehirleniyorsun. Yani ne demek istedim? Demek istedim ki her yerde sohbet var derler ama her sohbetin içeriği bir olmaz. O sohbette ne anlatılıyor'a bakılır. O sohbette Allah'tan, Resulünden, müfessirlerden, ulemadan, müçtehitlerden, meşayihtan nakiller yapılıyorsa ilmi bir değeri vardır. Yok o sohbette indi görüşler, bence, sence şeklinde beyanlarda bulunuluyorsa onun ilmi bir kıymeti harbiyesi olmaz. Aksine zararı da olabilir. Onun için inşallah doğru adrestesiniz. Allah Teala istikametten ayırmasın. Biz Efendi Hazretlerimizden ne okuduksa onu size anlatıyoruz. Ondan duyduklarımızı size duyuruyoruz. Hiçbir yorum katmıyoruz. Bugüne kadar duydunuz mu ki bence diye bir şey benden? Duymadınız. Ha böyle duyduğunuz yerlere dikkat edin. Asla o hoca efendi kimse ona da deyin. Herkese de deyin. Hoca efendi biz sence istemiyoruz. Sence varsa bence de var. Onun için sen bir şey kendi kafandan konuşacaksan ben de konuşurum. Sen bize Allah ne buyurdu, Resulü ne duyurdu, ulema, meşayih ne buyurduğunu söyle. Sen şimdi kafadan bir şey katma demeniz lazım. Yok efendim bu adam çok alim adam, şurada hocalık yapmış, burada doçentlik yapmış, şurada okumuş, burada kalkmış, burada yatmış. E ne olacak? E bu hüccettir, delildir, ne derse doğrudur. Böyle olmaz. Kendi kafasından dediği delil olmaz bize. Ha ama ondan sonra da diyormuş ki, ya ben size fetva budur demiyorum. Bence böyle. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın, isterseniz İmam-ı Azam'a uyun. İsterseniz İmam Şafii'nin görüşüne uyun. E şimdi İmam-ı Azam varken biz sana nasıl uyalım ya? Öyle mi değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından medhü sena olmuş. Ebu Hanife sirâc ümmet, ümmetimin kandili, ümmetimin nuru Ebu Hanife içinde bir zat gelecek buyurulmuş. Hakkında bu kadar rivayetler var. Sahih hadislerde de buna deliller var. Levkânel imân inde süreyya lenâlehu ricâlü min havlâ. Selman-ı Farisi'nin dizine vurmuş. Ne buyurmuş? İman Süreyya yıldızına çıksa bunun kabilesinden, İmam-ı Azam onun kabilesinden, Faris milletinden bir takım adamlar gelir Süreyya'dan aşağı alırlar.
O derece akıllı, fikirli, imanlı insanlar gelecek bunun kavminden buyurdu. Bütün ulemanın ittifakıyla Ebu Hanife'den bahsediyor. Radıyallahu anh. Tabi diğer müçtehitler de başımızın tacı. Biz onların yoluna devam edelim inşallah. Efendim, diğer yorumlara, beyanlara aldanmayalım, aldırmayalım. Allah Teala bizi istikametten ayırmasın. Ehli sünnet, herkes ehli sünnet diyor. Yoğurdum ekşi diyen yok. Vehhabilere gidersen bugün bize diyorlar ki bunlar ehli bid'attır. Ehli sünnet esas biziz diyorlar. Vehhabiler ne diyorlar? Esas ehli sünnet biziz diyorlar. Doğru mudur? Değildir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hürmet etmiyorlar. Vefat ettikten sonra işi bitti diyorlar. Allah Allah. Ya. Şimdi bu adamlar ehli sünnetin dünyada tek sahibi görünüyorlar. Şimdi onun için adam kalkıp da ben Şiiyim dese sen dersin ki bırak bunu. Mutezileyim dese bırak bunu. Cebreyim dese bırak bunu. 73 fırkanın ismi var. 72 batıl fırkanın isimlerinden birini taksa kendine sen ne dersin? Ben duyduğuma göre bu ehli sünnet dışındakiler sapıkmış abi. Onun için sen uzak ol dersin. Ama ben ehli sünnetim derse sen ne dersin? Ben de ehli sünnetim. O zaman konuşalım. Buyur buluşalım. O zaman başlarsın zehirlenme. Neden? Adam sana ehli sünnetim diye geliyor. Tehlike nerede? Tehlike ehli sünnetim diye çıkanlarda. Oraya dikkat edeceksin. Çünkü sen ehli sünnetim diye çıktın geldin ama itikadın ehli sünnete uyuyor mu? Bunun için de ne lazım? Sende de biraz sermaye lazım. Sende ilim yoksa o adam ehli sünnet adına ne derse sen de ne yaparsın? Yutarsın. Bak örnek veriyorum. Adam sohbete gitmiş. Bir sohbete. Geldi. Ne yaptın? Sohbete gittim. Kimin? Falan hocanın. Ne anlattı? Talak suresinden anlattı. Ne anlattı dedim. Deşiyorum şimdi. Dedi ki, ne dedi? 3 kere boş ol desem bir sayılır dedi. Peki dedim bunu kime göre dedi? Ehli sünnetin görüşü budur dedi. Halbuki ehli sünnetin cumhuruna göre bu 3 talak hepsi gider ve zinaya düşer. Böyle hayati bir meselede adamın çocuğu veledi zina olacak doğursa yani. Nikahı da gitmiş, her ilişkisi zina olacak.